Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, bir dizi ziyaretler için geldiği Aksaray'da Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'i makamında ziyaret etti. Aksaray Valiliği önünde Aksaray Valisi Mehmet Ali Kumbuzoğlu, Milletvekili Cengiz Aydoğdu, Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, AK Parti İl Başkanı Hamza Aktürk, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Burhanettin Karataş ve il protokol üyeleri tarafından karşılanan Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin valilik ziyareti ardından Aksaray Belediyesi Hizmet Binası'nda Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer ile bir araya geldi. Aksaray Belediyesi Merkez Hizmet Binası'ndaki başkanlık makamında Bakan Tekin'i ağırlayan Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, Aksaray'da eğitime yönelik yapılan projelerini anlattı. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer eğitimde fırsat eşitliği sunmak için açılan A Y T ve T Y T sınavlarına hazırlık kursları ve E K P S hazırlık kursları hakkında da bilgiler verdi. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, Aksaray'da öğrencilerin ders çalışma ve kitap okuma, araştırma yapma imkanı bulduğu kitap konakları, Kıraathaneler Bilim Merkezi, Aksaray Akademi ve Bilgehane gibi projeler hakkında da Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'e bilgiler verdi. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'in eğitime yönelik hayata geçirdiği projeleri ilgiyle dinleyen Bakan Tekin, Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'i tebrik ederek anı defterini imzaladı. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer de Bakan Tekin'e hediye takdiminde bulundu. Aksaray Belediyesi'nin başarılı projelerini yakından takip ettiklerini belirten Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin, il genelindeki ziyaretlerine devam etmek üzere Aksaray Belediyesi'nden ayrıldı.